Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir süreden sonra tekrardan bir video çekelim dedik. Bayağıdır kanalımıza video yüklemiyorduk. Bugün bir video çekelim. Kısa kısa ara ara videolar gelecek. Fakat şu aralar çok fazla videolar gelmiyor. Çok fazla da gelemeyecek. Ama elimden geldiğince birkaç tane video stoğa atıp en azından haftada bir video atmaya çalışacağım. Üretimhanede neler var, ne gibi değişiklikler var, ne yapacağız, bunları sizlere anlatayım. Bu arada çiftimiz tekrardan girmeye başladı. Arkadaşlar kuşların birçoğunu sattık, verdik. Biliyorsunuz kafeslerin çoğu boş. Burada bir çiftimiz var. White Face çiftimiz, takımımız. Porsuk klasik takımımız ve genç kendi kuşlarımızdan aldığımız damızlık kuşlarımızın yavruları vardı. Bunlar da artık çift oldular. Yuvadan çıkmıyorlar. İlk kuluçkalarında yumurtayı ısıtamamışlardı. Acemilikleri vardı. İkinci kuluçkada 2-3 tane yavru almıştık. Fakat bir yavru öldü. 2 tane yavru almıştık. Dinlendiriyorduk. Biraz bekledik. Bütün kuşları çünkü ayırmıştım. İlaç takviyesi, vitamin takviyesi falan çıkmıştım. Uzun bir süre kuşları ayrı bıraktık. Şimdi kuşları tekrardan attık. Fakat bu kuşlarımızı atalı bunlardan biraz daha önce oldu. Kuşlarımız şu an yumurtaya yatıyorlar. 4 tane yumurtası var çiftimizin. Erkeğimiz dediğimiz gibi son 2-3 kuluçkadır yavru ölümleri olmuştu. Erkeği ayırmıştık. Dişi tek başına bakıyordu. Bu kuluçkada olur mu olmaz mı bilmiyorum. Riske atmamak için dediğim gibi yavrular çıkmaya yakın erkeği ayırıyorum. Dişi tek başına bakıyor. Arada takviye çıkıyoruz. Ha belki bu süreçte bir şey yapmaz ama dediğim gibi riske atmak istemiyorum. Çünkü üretimi uzun süreli eskisi gibi yapmayı düşünmüyorum. Fakat en azından elimde bir iki çift bulundururum mantığı vardı. Fakat tek bir çiftle durmayı düşünüyorum. Belki bunları bile satabilirim. Farklı bir kuş türü alırım. Eğitiriz ve eğitim videoları, daha değişik videolarla yine karşınıza çıkarız. Hani üretimden çok biraz daha böyle farklı bir papağan türü istiyorum. Bakalım ileriki süreçte inşallah artık önümüze ne çıkar, kısmetimize ne çıkar, hangi kuş türünü alırız bilmiyorum ama farklı bir türe geçmek istiyorum, düşünüyorum. Bu kuşlarımızı da vereceğiz arkadaşlar. Instagram adresimizden ulaşabilirsiniz. Detaylı bilgileri alabilirsiniz. Ayrıyetten bir soru cevap videosu yapacağız. Bu videomuzun altına sorularınızı, sormak istediğiniz tüm soruları yazın arkadaşlar. Bunları toplayacağız. Bir sonraki videomuzda da isimlerinizle beraber sorduğunuz sorulara cevaplar vereceğiz. Öyle bir video da çıkartmak istiyoruz. O yüzden bu videonun da bir amacı sizlere aslında soru cevap videosunu da çekeceğimizi belirtmekti.
Dediğim gibi Instagram adresimiz Sulpagunluğu. Ayrıyetten açıklama kısmına da Instagram adresimizi yazarım. Bu iki çiftimizi almak isteyen arkadaşlar varsa ki zaten bunları hani bizleri izleyen arkadaşların çoğu biliyor. Yani nasıl kuşlar olduğunu, ne kadar yavru aldığımızı. Düşünen arkadaşlar varsa oradan Instagram'dan iletişime bizimle geçebilirler. Bu takımı da verebiliriz belki. Bakalım yani durumuma bağlı, ruh halime bağlı ama büyük ihtimal bunu da veririm belki. Şimdilik videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay diyeceğim ve unuttum. <laughs> Son bir durum vardı. Pors'un ikiz kardeşini bulduk arkadaşlar. Nerede? Burada. <laughs> Bu benim yeğenimin kuşu arkadaşlar. Kendisi şu an kendi üretimhanesinde bir iki değişiklikler yaptığı için onlar da güvercin besliyorlar. Biraz orası soğuk olduğu için buraya getirdik. Emaneten duruyor burada. Daha sonradan götürülecek. Onu da sizlere gösterip videoyu öyle sonlandırayım dedim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.